İnsana verilmiş en önemli nimet akıl nimetidir. Düşünme ve anlama kabiliyetidir. Bunda şüphe yok. İnsan kendisine verilen bu donanım sayesinde duyu organlarıyla dış dünyadan elde ettiği verileri işler ve bununla alakalı çıkarımda bulunur. Tıpkı bir bilgisayar programının gönderilen dosyaları kullanılabilir bir hale gelmesi gibi insan aklı da varlık üzerinde düşünür ve içinde bulunmuş olduğu ortamı anlamlandırmaya çalışır. Peki hayatımıza dair bütün sorulara akıl tek başına cevap verebilir mi? Yani zihnimize yüklediğimiz bütün dosyaları akıl tek başına açabilir mi? Kabul edelim ki salt akıl gündelik hayattaki fayda ve zarar durumlarını tespit edebilir. Bunda şüphe yok. Ancak neden bu evren var? Benim dünyada ne işim var? Beni buraya kim gönderdi? Hayatın bir anlamı var mı? Ve varsa bu nedir? Ölümden sonra bir gerçeklik var mı? Bir hayat var mı? Doğru ya da güzelin ölçüsü nedir gibi sorulara akıl tek başına kapsayıcı ve isabetli cevaplar veremez. Eğer insan aklı evrenden elde ettiği verileri birbirine doğru bağlamasını gösterecek bir rehberden yoksunsa, yani vahiyden yoksunsa, olay ve olguları birbirine yanlış bağlayabilir, yanlış değerlendirmelerde bulunabilir. Bu normaldir. Ki zaten tarih boyunca deha derecesinde zekaya sahip olan nice yanlışlamaları, tekzip etmeleri, bununla alakalı çıkarımlarda bulunmaları da bu hakikati göstermektedir. Beşeri ideolojilerin insanların en hayati meselelerinde bile uzlaşamamaları, vahyin rehberliğinde kullanılmayan bir aklın, bir zihinsel faaliyetin hakikate ulaşmada ne kadar yetersiz olduğuna bir delildir. Şimdi biz vahye tabi olalım, Allah'a itaat edelim, Kur'an-ı Kerim'e uyalım deyince bazı kendilerini akıllı görenler bizi yobaz, düşünmeyen, okumayan, aklını kullanmayan, çağı takip etmeyen, varlık üzerinde tefekkür etmeyen bir insan konumuna yerleştirmeye çalışıyorlar. Öncelikle şunu belirtelim meseleyi iyi anlamak için. Aklın kendini sınırlı görmesi ve her şeyi bilemeyeceğini tespit etmesi de aklı doğru kullanmanın bir neticesidir. Şimdi düşünelim, misket kadar gözümüzle çok geniş alanları ihata edebiliyoruz. Ama bunun da bir sınırı var değil mi? Mesela çok uzak mesafeleri ya da belirli ışık aralıklarını göremiyoruz. Kulağımız için de aynı şey geçerli. Hakeza öyle. Sınırlı ses dalgalarını ancak işitebiliyoruz. Onun dışındakileri işitemiyoruz. İşte akıl da diğer duyu organlarımızda olduğu gibi işlediği bilgiler çerçevesinde hakikati keşfetmeye medar olabilir. Tıpkı bir lambanın etrafını aydınlatma sınırı olduğu gibi aklın da hakikati keşfeden bir üst sınırı vardır. Bu yüzden aklın sınırlarını ve kullanım alanını bilip vahyin rehberliğinde kullanan insan bırak kafalı olmayı daha realisttir, daha gerçekçidir. Hatta daha ilerici.
Meselenin daha iyi anlaşılması için bir örnek verelim. Bir kişi kendi aklıyla bedeninde bir rahatsızlık olduğunu tespit edebilir. Bedeninde normal gitmeyen bir şeyler olduğunu fark edebilir. Tedavi olması gerektiğiyle alakalı bir çıkarımda bulunabilir. Ve bu kişi bu hastalığı tedavi edici, kendisinden daha bilgili, daha uzman, daha tecrübeli birine yönlenir. Ve bundan sonra aklın yapması gereken şey kendisini doktora teslim etmek, onun vermiş olduğu ilaçları harfiyen uygulamak ve bu şekilde tedavi olmaktır, değil mi? Eğer kişi ben başkasının bilgisine güvenmiyorum deyip kendini tedavi etmeye çalışırsa bu yöneliş kendisine zarar vermekten başka bir işe yaramaz. İşte hakikatin anlaşılması noktasında akıl insanı vahyin sınırına kadar getirir. Sonra vahye teslim olmak icap eder. Bu da aklın bir gereğidir. Akıl insanları kıyıya kadar götürür. Hakikat denizini aşmak için vahyin gemisine binmek gerekir. Yüzerek geçmek istiyorum diyenler denizi geçmeye güç yetiremeyeceklerinden dolayı boğulmaya mecbur olurlar. O yüzden metafizik alemde gezinmek için aklın adımları yetersiz kalır. Vahyin kanatlarıyla uçmak en akıllıca olandır. Tamam, şimdi biz bunları öğrendik. Peki aklını doğru kullanan insan kimdir? Biz kime akıllı diyeceğiz? Bu sorunun cevabını alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere söylüyor. Allah öncelikle kafirleri aklını kullanmayan kişiler olarak tarif ediyor. Hatta başka bir ayet-i kerimede de yaratılmışların en şerlilerinin aklını doğru kullanmayanlar olduğunu ifade ediyor Yüce Rabbimiz bizlere. Yine ahirette gerçekleşecek bir sahneden bizlere bahsederken cehennemliklerin eğer vahiy işitmiş veya aklımızı kullanmış olsaydık şimdi ateşe müstahak olanlar arasında bulunmazdık diyeceğini bizlere daha şimdiden haber veriyor. Dolayısıyla en basit tabirle söyleyelim. Yaratanla yaratılan arasındaki bağı kuramayanlar aklını doğru kullanmayanlardır. Yani akılsızlardır. Şimdi burada akılsız olanlar diye tarif ettiklerimiz aslında aklını çalıştırmayanlar değil, aklını yanlış kullananlardır. Aslında gerçekten de öyle. Biraz üzerine düşündüğümüz zaman böyle bir neticeye hepimiz varabiliriz. Akıl adımını ters yöne atanlara akıllı mı denir yoksa ahmak mı denir? Gelmesi kesin olan kış için hazırlık yapmayıp yazın albenisine kendisini kaptıran, vaktini eğlenceyle geçiren kişiye akıllı denir mi? Denmez. Kim olursa olsun, filozof, bilim adamı, sanatçı, iş adamı, yönetici, kaşif, hangi makamda bulunuyor olursa olsun, insanlar nezdinde hangi payeye erişirse erişsin, ahirete inanmayarak kendisini zarara uğratan insana akıllı denmez. Allah'ı bilmeyen ne bilirse bilsin cahildir. Allah'a ulaşamayan, Allah'ı bulamayan ne bulursa bulsun, neyi keşfetsin akılsızdır.
Burada şunu da belirtelim yeri gelmişken, tarihte aklını kapsamlı kullandığı halde hakikate ulaşamayanların en büyük hatası aklı konumlarından çıkarmış olmalarıdır. Bakınız, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın "Ya Rabbi bana eşyanın hakikatini göster" duasında ifade ettiği bir gerçeklik var. Allah tarafından varlığın özüne konan bir mana vardır. Her olay ve olgunun yaratılmışlar içerisinde Allah tarafından takdir edilmiş bir konumu vardır, bir yeri vardır. İşte akıl nimeti onu keşfetmekle mükelleftir. Akıl insana bunun için verilmiştir. Yoksa varlığa adeta ilahlık görevine soyunup üzerine etiket yapıştırıp yeni anlamlar yüklemek aklın haddini aşması demektir. Mesela mutluluk meselesini ele alalım. İnsanı ne mutlu eder sorusu meselesi tarih boyunca buna cevap aranmaya çalışılmış. Ayet-i kerimede Rabbimiz kalplerin ancak Allah'ı anmakla huzura ereceği bilgisini bizlere verirken bu bilgiyi görmezden gelip sadece akılla mutluluğu dünyalık metalarda, dünyalık olgularda arayan beşeri ideolojilerin insanlığı sürüklediği buhranı maalesef günümüzde hepimiz görüyoruz. Şimdi bütün bu anlattıklarımızdan sonra akıllı kim, akılsız kim, ilerici kim, gerici kim, düşünen kim, aldanan kim? Peygamber Efendimiz'e, ki o eşyanın hakikatini okuyabilen birisiydi, eşyanın konumunu keşfeden bir akla sahipti Peygamber Efendimiz. Bir sahabe bizim cevabını aradığımız bu soruyu Peygamber Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, insanların en akıllısı kimdir diye. Bu soruya belki de tarih boyunca düşünürler tarafından binlerce cevap verilmiş. İşte birbirlerini destekleyen, birbirini yalanlayan cevaplar bunların hepsi. Hatta günümüzde bile popüler kültürle algıları tarumar olmuş modern insan bu soruya aşağı yukarı aynı cevapları verecektir. Belirli alanlarda başarı elde etmiş olan insanlara biz akıllı ya da başarılı insanlar diyoruz, değil mi? Peki Peygamber Efendimiz bu soruya nasıl cevap vermiş? Peygamber Efendimizin vermiş olduğu cevap şu. İnsanların en akıllısı ölümden sonrasını düşünerek yaşayan insandır.